Hepinize teşekkür ederim. Belki çok uzak yerlerden geldiniz bizi dinlemek için. Önce Rahim Demirbaş'ı size tanıtmak istiyorum. <clears throat> Ben Konya Ereğlisi'nin Beyören köyünde 1940 yılında fakir bir ailenin ilk çocuğu olarak dünyaya gelmişim. 7 çocuklu bir aileydi. Köyümüzde o zaman okuma yazma yoktu. Fakat benim dedem rahmetli askerde okuma öğrenmiş. Annemi, teyzemi, babamı okuttu. Hatta babam bir ara köyün çocuklarını toplayarak okuma yazma öğretti. Böyle bir aile içerisindeyim. Biz de okuma yazma ben de öğrendim. Fakat 1956 yılında köyümüzde ilkokul açıldı. Ben <clears throat> 16 yaşında olduğum için ilkokula yazmadılar. Bir bayan öğretmen gelmişti önce. Gittim, hocam öğretmenim beni de yaz filan. Senin yaşın geçmiş evlat. O hoca hanım ayrıldı, yerine başka bir bay öğretmen geldi. Ona da gittim. Dedi ki evlat seni yazamayız ama istersen sen Ereğli'de dışarıdan diploma alabilirsin. Benim gayem şuydu. Çünkü köyde gazileri dinliyordum. Köy odaları vardı eskiden. Şimdi kahveler var. Kimse kimseyi dinlemiyor da. Odada dinliyordum. Bunlar yaptıkları savaşlardan anlatıyordu. Dostu anlatıyordu, düşman anlatıyordu. Okumuyorduk ama kulaktan bir takım şeyler alıyorduk. Çünkü insanoğlu ya gözünden ıslanır ya kulağından. Ve çok heyecanlıydım. Diyordum ki zafer cephede değil ancak okullarda kazanılır. Ben mutlaka öğretmen olmam gerekiyor. Dedem gazete okurdu, gazeteyi köylüye anlatırdı falan. Böyle köylü ondan faydalanırdı. Hala bunu yaşlılar anlatırlar. Deden ne güzel okuyordu da anlatıyordu bize diye. Okumak istiyordum. Fakat işte ilkokul diploması olmadan okula gitmek mümkün değil. Dışarıdan müracaat ettik. Ereğli'de Sümer İlkokulu'ndan diploma aldım. Matematik pek iyi, din dersi pek iyi, diğer dersler iyi. Diplomam böyle. Fakat bir şey dediler ki 17 yaşını dolduranı İvriz Öğretmen Okulu'na almazlar. İvriz Öğretmen Okulu'ndan başka da bizim gidecek yerimiz yoktu o zaman.
Köy çocuklarını alıyordu. Benim yaşımı küçültmek istedik. Büyük olunca, 17 yaşında olunca almazlar diye mahkemeye müracaat ettik. Babam rahmetli, iki şahit, kendisi, ben de arkada vardık. Ben daha kapıdan girmeden hakim red dedi. Reddin ne olduğunu da ilk duyuyorum yani. Ne olduğunu bilmiyorum. Red. Çıktı babam, dedi ki yavrum ne yapalım? Olmadı işimiz. Kaplarımızı kalaycıya verdik. Gel kaplarımızı alıp işimize bakalım. Babam önde, ben arkada kalaycının yanına kadar vardık. Kalaycı Hayrettin Usta'ydı. Babam, Hayrettin Usta kaplar bizim hazır mı dedi. Hazır Halil ya, senin moralin bozuk gibi babama. Ya dedi, çocuğu İvriz Öğretmen Okulu'na yazdıracaktık. Yaşı büyük olduğu için yazılmıyordu. Küçültelim dedik, o da olmadı, reddedildi filan dedi. Hayrettin Usta dedi ki ne bildin sen çocuğun yaşının <coughs> büyük olduğunu? Ben bu sene İvriz Öğretmen Okulu'nun kapılarının kalay ihalesini tuttum. Sen ver çocuğun nüfus cüzdanını bana. Otur şurada gel oğlum dedi. <sighs> Beni aldı. İvriz Öğretmen Okulu da oraya 13 kilometre. Java motora bindik. Ben arkasından ilk motora biniyorum. Sıkıca yakaladım. İvriz Öğretmen Okulu'na gidiyoruz. Arkamızda o zaman asfalt falan yok. Arkamızda kuyruklu yıldızın <clears throat> kuyruğu gibi toz kalkıyor. Böyle bakıyorum. Fakat İvriz çayının şey ettiği yerler var. Böyle bağlık, bahçelik oraları. Bayılıyorum da onlara bakmakta. Çünkü bizim orada bir şey yok. Yani dibinde oturacak, dinlenecek ağaç yok. Vardık İvriz Öğretmen Okulu'na. İvriz Öğretmen Okulu'nda herkes Hayrettin Usta'yı tanıyormuş. Kelli felli adamlar. O Hayrettin Usta hayırdır, hoş geldin. Hayır dedi, şuna bir bakın bakalım. Bu çocuk sizin okula kaydedecek yaşı var mı? Yok. Yaşı hesapladılar. Dediler ki 2 günü var daha dolmamış. Kaydedebiliriz. Ve hemen orada kaydı yaptırdık. Gündüz nihari diyorduk o zaman. Gündüz olarak kaydı yaptırdık. Orada Hayrettin Usta'nın tanıdığı çamaşırcı Mehmet Ağa vardı. Onun evine bizi emanet ettiler. 40 teneke buğday, bir deri peynir, bir deri yağ. Senelik adam bakacak. 5 çocuğu var. Annesi var. Ve böyle bir okul evde şey ettik. Dediler ki eğer okulu sınıf geçersen içeri alırız. Neyse sınıfı geçtik, içeri aldık falan ama okul adabını bilmiyorum. Bir gün sosyal bilgi öğretmeni bugün sınav yaptı. Ertesi gün ders anlatıyor. Böyle gezerek anlatıyor dersi. Tam ben orta tarafta oturuyorum. Yanıma geldi. Yazılıyı okudun mu dedim. <clears throat> Öğretmen yok dedi. Yazılıyı okumadım ama bozmadı. Öğretmenler çok seçmeydi. Öğretmen okulunun, İvriz Öğretmen Okulu öğretmenleri. Dersi bitirdikten sonra benim işaretti. Gel yavrum buraya. Vardım. Dedi ki öğretmene yazılıyı okudun mu diye böyle sorulmaz. Önce müsaade alacaksın. Sonra yazılıyı okudunuz mu diye soracaksın. Böyle çekti bir köşeye. Öğrencilerin yanında da değil. Rencide etme.
Sonra böyle böyle öğrenmeye başladık. Bir gün yemek, sabahtan kahvaltı yaptık. Çıkıyorum yatılı okul. Tabii çıktım, karşımda bir öğretmenim geldi. Bana sordu. Ne var? Şeyde oğlum kahvaltıda. Kahvaltıda reçelle <clears throat> sana yağ var. Dedim ki hocam reçelle size yağ var. Bir daha ben <clears throat> öyle faka basar mıyım? <clears throat> Babam tıraş etmesini biliyordu az çok. Köylüleri falan tıraş ederdi. Beni de tıraş etti. Askerlikten kalma kırık bir valiz, onu verdiler. Dudağım yarık, iş görüyoruz çünkü. İki öküzümüz var. Babam birkaç yerden böyle şey kiralıyor. Tarla kiralıyor, onları sürüyoruz falan. İvriz'e <clears throat> geldik. Babamın tıraş makinesi vardı. Tıraş makinesi getirdim ben. Arkadaşlar 25 kuruşa tıraş ediyordum. Berber 1 liraya ediyordu. Ben 25 kuruşa ediyordum. Harçlık çıkarıyorduk yani. Sonra bizim eskiden öğretmen okullarında okuyanlar üniversiteye de okuyamıyordu. Eğitim fakültelerinde 2 yıllık veya 3 yıllık eğitim fakültelerinde okuyabiliyorlardı. 1959 yılında <clears throat> Ankara Yüksek Öğretmen Okulu açıldı. Yüksek Öğretmen Okulu Hazırlama Lisesi vardı. Okulun 4. ve 5. sınıfları takdirle geçerse, Öğretmenler Kurulu da bu çocuk oraya yapabilir derse oraya <clears throat> gidiyorduk. Orada da ya Fen Fakültesine ya Dil Tarihi öğretmen olacak yerlere gidebiliyorduk. Böyle bir şey nasip oldu. Gittim Yüksek Öğretmen Hazırlama Lisesi'ne. Hazırlama Lisesi'ne varınca da <clears throat> bir arkadaşın amcası iş bulmuş, onun boya sandığı varmış. O boya sandığını aldık geldik. Remza 1 liraya boyuyordu, ben 25 kuruşa ayakkabı boyamaya başladım. Herkes gülüyordu bana. Diyordu ki ya olur mu falan ama ben onların çoğuna harçlık veriyordum. Böylece üniversiteye geçtikten sonra da ders verdim. Öğlere özel ders veriyordum, matematik dersi. O çok daha zevkli oluyordu. Çay, pasta, tamam. Hele kadınların doğum gününe bir günlerine bir rastlarsak o zaman çok daha lüks oluyordu. Hem çayımı pastamı yiyorum hem harçlığımı alıyorum. Bu böyle devam etti. O zaman ben 1600 liraya falan aylığım düşmüyordu 1600 liradan aşağı. Öğretmen oldum, 650 liraya almaya başladım. <clears throat> Hep şöyle köyden öğretmen olayım diye çıktım ya. Yine hep öğretmen olmak, öğretmen, başka bir şey düşünemiyorum. Eğer öğretmenler güzel ders anlatırsa şöyle bir öğretmen olsam böyle. Ve öğretmen olduktan sonra arkadaşlar inanın hiçbir zaman sınıflara kravatsız girmedim. Ütüsüz elbiseyle girmedim, tıraşsız girmedim. Şimdi moda olmuş bu kirli sakal diyorlar. O var. Esasında sizin karşınıza da çıkmamam lazım. <clears throat> Ve ders anlatırken kendime hep şunu telkin ettim. Rahim, bu çocukların babasından küreğini istesen, pardüsünü istesen emanet vermez. Ama öpmeye kıyamadığı yavruları sana emanet ediyorlar. Senin ne anlattığın önemli değil, öğrencinin ne anladığı önemli. Esasında bir öğretmen derse girdiği zaman eğer öğrenci heyecanlanmıyorsa, ben bunu başarabilirim demiyorsa bu öğretmenlik değil, katipliktir. Sırtını dönersin, paranı alırsın, işine devam. 46 sene yaptım öğretmenliği. Çeşitli yerlerde, üniversitede 8 sene çalıştım. Yani kendini övmek pek hoş değil de. Bu arada dedem rahmetliyi çok dinlediğim için, dedem rahmetli 11 sene muhtarlık yapmış. Köyümüzün her tarafı orman korumuş. İçinden çıkılmaz orman vardı diyorlar. Dedem muhtarlıktan ayrıldıktan sonra yerine gelen orman serbestmiş. Herkes baltayla gider, bizim köylüler kazmayla gitmiş, kökünden sökmüşler ormanı. Orman kalmamış. Fakat benim hayalim de buydu. Yani daha binlerce sene önce işliyorum. Mesela Yavuz Sultan Selim Mısır seferine giderken Karapınar'la Ereğli arasını Baltacı bölüğü keserek geçtiğini okumuştum. Demek oluyor ki çok muazzam bir orman. Eskiden oluyordu, şimdi niye olmasın? Ve orman yapmaya kafaya koydum. Çünkü idealim orman yapmaktı. 1969 yılında Gazi Lisesi, Konya Gazi Lisesi'nde çalışırken köyümüz o zaman 220 hane. Şimdi 8 hane kaldı arkadaşlar o köy. 220 hane köyde 8 hane kaldı. O zaman 4 çuval palamut meşe tohumu. Palamut topladım, geldim. Köylüyle beraber çıktık dağın bazı yerlerine bu tohumu ektik. Sarp birleri ekin mutlaka dedim. Ekildi. Şimdi onlardan yaşayan var. Ama güzel de çıktı tohum. Fakat hayvan ucundan çekince kökünden çıkıyor. Koruma imkanı olmayınca bu iş olmadı. Ama Allah bana fırsat verdi. Dershanem vardı. 1998 yılında 500 dekar arazi aldım. Mümkün olduğu kadar bir arada aldım. Eskiden öküzle sabanla sürülüyormuş ama şimdi traktörle sürülmeyen taşlık köylü ekip dikmiyor. Yani bana satmayı biraz da hoşlarına gitti. Arazi aldım. Etrafını 6 kilometre hasır telle çevirdim. Çünkü ben biliyorum ki fidanı diker sırtını döner gidersen orman olmaz. Ormana bakacaksın, koruyacaksın, sulayacaksın. Ve dikmeye başladık. Fakat en büyük problemlerden birisi şu. Su yok. Çünkü bizim bölgede yağış 330 milimetre ortalama.
254 milimetrenin aşağısındaki olan çöl vasfına giriyor. Böyle bir ortamda. Buna başlamadan önce de bütün Türkiye'deki ziraat fakültelerinin ve orman fakültelerinin dekanlarına ve öğretim görevlilerine mail attım. Dedim ki ben böyle erozyona çok uğramış, suyu az olan, toprağı neredeyse bitmek üzere çöl olmaya bırakılmış bir yerde orman kurmak istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Arkadaşların büyük bir ilmi çalışma içinde olduklarından veyahut da beni hesap almaklarından bir tane dönen olmadı. Ama ben yine de yılmadım diye kendi aklımın erdiği kadar. Fakat şu oldu, bana çok büyük masrafa mal oldu. Neden? Bir diktik olmadı, bir daha diktik, bir daha diktik deneme suretiyle bana yol gösterilselerdi ben çok daha ucuza mal edebilirdim. 20 sene, 5 ay, 27 gün oldu bugün. Ormanı dikmeye başlayalım. Ve bu kadar zamandır götürüyor, gelir yok. Bu gidere İngiltere Kraliçesi hazinesi dayanmaz. Adam <clears throat> bugün ahıra ineğe bağlar, altına kovayı tutar. Hemen gelir baş. Ama bizimki öyle olmadı. Niye böyle bir şeye teşebbüs ettik? Arkadaş, ülkemi seviyorum. Sevmek fedakarlık istemez mi? Sevmek fedakarlık ister elbette ki. Yani lafla sevilmez. Bu çabalar, elim aşağı yukarı gücüm yetiyor, beynim işliyor. Bir dershanem vardı. Dershaneden de biraz para kazanabiliyorduk. Mesela ben çok iktisata önem veren bir insanım. Çocuklarımla halı dokuduk. Konya Selçuk Üniversitesi'nde çalışırken aşağı yukarı 60'a yakın halı dokuduk. Önce yağlı ip dedi, ondan başladık. Daha sonra kök boya yaptım, ondan başladık. Bu halılarla ev aldım. 2 tane evim vardı Konya'da. Ereğli'de dershanede çalışırken kooperatiflere girdim. 5-6 tane evim olmuştu. Bu orman hepsini götürdü. Şimdi <clears throat> dediler ki bana, ya bu kadar enayi misin sen? Bu kadar elindeki evini, barkını vermişsin. Ne olacak? Sen ölünce kim bakacak? Ya arkadaş, hiç kimse öldüğü zaman evini, barkını sırtında götürüp gitmemiştir öbür dünyaya. Götürseler de kalır mıydı bize? Ha biz 2 gün önce ayrılmış olduk. Ne olacak? Nasıl olsa bir gün ayrılacağız. Ve <clears throat> mutluyum. Fakat şu, yani o kadar zorluklar çektik ki su bulamadım. 4-5 defa kuyu kazdırdım. 200 metrelere indi kuyu. Yok. Sondaj vurdur. Nihayet okula, ormana 10 kilometre mesafede böyle sızıntıların olduğu 2 dekarlık bir yer vardı. 13 tane varis var. Onları da varisleri birleştirerek orayı satın aldım. Oradan kanallar kazdırdım. 17 kişi 43 gün kazdı kanalları. Borular getirdim, döşedim.
6 tane de havuz yaptırdım ormanın içerisine. Bu havuzlarda suyu topladık. Birlik su çıktı. O kadar da ahım su çıkmadı. Zaten bizim dağ volkanik bir dağ, küçük bir dağ. Orada çok böyle su olması mümkün değil. Ancak ufak depolar vardır onlar. Ve o suyla sulamaya başladık. Bugün aşağı yukarı 40 bin ağaca yakın ormanı olan iki tane ormanım var. Birisini <clears throat> 18 yaşında lise son sınıfta oğlum vefat etti. Onun adını verdim, Yahya'mın ormanı. Benim 8 tane çocuğum vardı. 2 tane, yani benim böyle normal öğretmen değilim yani. Herkesin bir tane, iki tane oluyor. Biz 8 tane oldu, Allah'a hamdolsun. <laughs> Şimdi bu çocuklarımdan 6'sı yaşıyor. 4'ü devlette. Hepsi üniversiteyi okudu, bitirdi. Yani ayakta durmak zorundayız. Dershanem vardı. Dershanem son zamanlarda sıkıntıya girdi. Dershaneden de destek alamaz duruma geldik. Velhasılı şunu tavsiye ediyorum hepinize. Hiçbir zaman artık bundan sonra bir kız bana emmi dedi neyleyim? Kapısı kara köpekli ev sahibi olacağım. Önü söğüt ağaçlı değirmen sahibi olacağım. Veyahut da kırmızı kuşaklı davul sahibi olacağım gibi şeyler söyleyerek kendinize gevşeklik var. İnsanoğlu isterse çok şey yapabiliyor. İlla da bir şeyler yapmak için, illa da bir şeyler yapmak için mevki sahibi olmak şart değil. Bizim de fakiriyle, zenginiyle, okumuşuyla, cahiliyle elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Yapacağımız bir takım şeyler var. Bak, devlet beni okuttu. Devletime Allah zeval vermesin. Eğer İvriz öğretmeni okulu olmasaydı ben nasıl okuyacaktım? Okumam mümkün değildi. Devlet okuttu, bana bir mevki verdi. Çocuğumu çoluğumu geçindirecek kadar para verdi. Ben emekli olup da <clears throat> gidip kahve köşelerinde pinekleyemem. Veya evde hanımla hırlaşamam. Öyleyse ne yapmam lazım? Bir şeyler yapabilmeliyiz. Herkesin yapacağı çok şey vardır. Herkesin bir gayesi olması lazım. Bu gayede insanlığa hizmet etmesi lazım. Ben buraya çeşme yaptırsaydım, öyle düşünüyorum, o çevrenin insanı istifade ederdi. Okul yaptırsam o çevrenin insanı. Ama ağacın verdiği oksijeni ta Amerika'nın insanı bile alır. Şimdi son olarak şunu demek istiyorum. Bu dünya geçici. Bir gün hepimiz gideceğiz. Mesela ben Mahatma Gandhi'nin hayatını bakıyorum. Öldüğü zaman bir çift sandalla bir gözlüğü kalmıştır bu dünyada. Ama büyük bir fikir birikimi koyabilmiştir yani. Ben de öyle diyorum. Acaba bir insanlar rol model olarak bunu alırlar mı? Sadece şey dikmedim, çam dikmedim. Aşağı yukarı 80 çeşit ağaç diktim. Mabet ağacı, Kaliforniya susedri, Hunnap, kuşuvezi o kadar çok ki yani gelip de oradan görecek, bakacak orada. Diyecek ki ha bu burada olurmuş. Bir çam dikseydik bunun fazla örnek olması da mümkün değildi. Herkesin bir gayesi olmalı. Bu gaye de insanlığa hizmet olmalı diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlarım.